yedi numaralı sorumuz. E, delta sıfırdan küçük çıkacak baktığınız zaman arkadaşlar a kare eksi altı a artı otuz dört eşittir sıfır. Ben kendi metodumla yapayım. A kare eksi altı a'yı yazıyorum. Sonra eksi altının yarısının karesi. Yani eksi üçün karesi. Ekliyorum. Çıkartıyorum. otuz dördü de yazıyorum. Ve tam kare yapmış oluyorum. Burası mutlaka tam kare olacaktır. A eksi üçün karesidir arkadaşlar. Öbür tarafa atarsam eksi yirmi beş. İlk tarafın karekökünü alırsam eksi artı kök eksi yirmi beş olacak. Bu da eksi artı beş i demektir. Eksi üçü de öbür tarafa atarsam üç eksi artı beş i olacaktır. Bu durumda bizim homojen çözümümüz ne olacak? Y homojen neydi? Ee, E üssü üç x çarpı e, cos C bir cos beş x artı C iki sin beş x olacaktır. Pekala, buraya kadar geldik. Şimdi y sıfır sıfırmış, y üssü sıfır da onmuş. <clears throat> Önce y sıfır sıfırdan ne çıkar ona bakalım. sıfır yazdığım zaman burada. Öbür tarafta da sıfır yazarsam buradan gitti. Kosinüs sıfır bir, C bir gelir. C iki sıfırlıyor. C bir sıfır çıkıyor. O zaman türevini alalım arkadaşlar. Türevi ne oluyor? Türevi biraz uğraştırabilir. Birincinin türevi yani bunun. Sonra ikinci burası olsun. üç e üssü üç x birincinin türevi çarpı ikinci. C bir cos beş x artı C iki sin beş x. Pekala. Şimdi ikincinin türevi yani buranın türevi. Buranın türevi ne olur arkadaşlar? Kosinüsün türevi eksi gelecek. İçin türevinin eksi beş e, eksi beş C bir pardon, eksi beş C eksi beş C bir C bir e, sin beş x e, buranın türevi artı beş C iki cos beş x olacak. Bunun tamamı neyle çarpılacak?
Ee, şu eksi beş şöyle olsun. Şurada bir artı olsun. Şurada bir eksi olsun. Karışmasın şöyle. Bu da neyle çarpacak? üç, e, e üssü üç x ile çarpacak. Pekala. sıfır yazınca onmuş arkadaşlar. on. sıfır yazıyorum, başladım. Buradan üç gelir. Kosinüs sıfır birdir. Buradan C bir gelir. Burası sıfırlandı. Burası sıfırlandı. Buradan artı beş C iki gelir. Evet, böyle oldu. Pekala. E, C birimiz sıfırdı. O zaman C iki ne çıkar? sıfır yazdığım zaman C iki iki çıkar arkadaşlar. Pekala, C biri bulduk. C ikiyi de bulduk. Şimdi cevabı yazalım. Y homojen eşittir E üssü üç x. Buradan yazıyorum. C biri ne bulduk? sıfır bulduk. Burası gitti. C iki ne bulduk? iki bulduk. O zaman iki çarpı sin beş x olacaktır arkadaşlar. Bizden istenen sonuç budur. Başka bir soruda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalınız.